Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetin en ilginç ve gizemli figürlerinden biri olan John Titor'un hikayesini anlatacağım. 1950'lerde yaşandığı iddia edilen bu sıra dışı olay, yıllardır birçok kişinin aklını kurcalayan bir zaman yolculuğu teorisiyle bağlantılı. John Titor ismi ilk kez 2000 yılında çeşitli internet forumlarında ortaya çıktı. Kendisini 2036 yılından geldiğini söyleyen bu gizemli kişi, zaman yolculuğu ile ilgili oldukça detaylı bilgiler paylaşıyordu. John'a göre 2036 yılında dünya büyük bir kaosun içindeydi. Nükleer savaşlar, küresel krizler ve çökmüş toplum düzeni yüzünden insanlar farklı çözümler aramaya başlamıştı. İşte bu noktada zaman yolculuğu teknolojisi devreye girmişti. John, zaman yolculuğu yapmak için kullanılan makinenin IBM 5100 isimli eski bir bilgisayarın özel bir versiyonu sayesinde çalıştığını iddia ediyordu. İlginç olan, IBM 5100 bilgisayarının gerçekten de 1975'te üretilmiş olması ve John'un verdiği teknik detayların büyük ölçüde doğru çıkmasıydı. Bu durum, onun gerçekten bir zaman yolcusu olabileceği ihtimalini daha da güçlendirdi. Ayrıca John Titor'un söylediğine göre, bu bilgisayarın özel yetenekleri sayesinde gelecekteki bir teknoloji problemi çözülecekti. Gelecekle ilgili tahminlerine gelecek olursak, John, 2004'te Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir iç savaşın başlayacağını ve bu savaşın 2015 yılına kadar süreceğini iddia etmişti. Tahminlerinin çoğu gerçekleşmediği için birçok kişi onun bir şarlatan olduğunu düşünse de, bazı detaylar hala kafa karıştırıcı. Örneğin, John Titor, fizik yasaları ile ilgili yaptığı açıklamalarda, zaman yolculuğu için paralel evren teorisini destekleyen görüşler ortaya atmıştı. Zaman yolculuğu yapıldığında, bireylerin kendi evrenine değil, paralel bir evrene geçtiğini savunuyordu. Yani, biz John'un geldiği evrende değiliz ve bu yüzden onun kehanetlerinin birebir gerçekleşmemiş olması mantıklı olabilir. Son olarak, John Titor, 2001 yılında birdenbire tüm iletişimini kesti ve bir daha asla ondan haber alınamadı. Kim olduğu hala bilinmiyor ve hakkındaki tartışmalar da hiç bitmiyor. Bazılarına göre bu, çok iyi kurgulanmış bir şakaydı, bazılarına göre ise gerçekten zaman yolculuğu yapan biriydi. Ancak şurası kesin, John Titor, zaman yolculuğu kavramını internetin en büyük gizemlerinden biri haline getirdi. Şimdi sıradaki zaman yolcumuz Andrew Carlssin'in tuhaf hikayesini anlatacağım.
Hazırsanız, zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. Hikaye, 2003 yılında New York Menkul Kıymetler Borsası'nda başlıyor. Andrew Carlssin adında, kimse tarafından daha önce tanınmayan bir adam, bir ay içinde 800 dolarlık bir yatırımı tam 350 milyon dolara çıkarmayı başarıyor. Tabii bu durum hemen dikkatleri çekiyor. Finans dünyasındaki herkes onun bu kadar kısa sürede böyle bir servet kazanmasının imkansız olduğunu düşünüyor. Bunun üzerine FBI, Carlssin'i dolandırıcılık ve içeriden bilgi almakla suçlayarak tutukluyor. Ancak burada hikaye daha da ilginç hale geliyor çünkü Carlssin, sorgulama sırasında inanılması zor bir iddiada bulunuyor. Kendisi 2256 yılından gelen bir zaman yolcusu. Evet, yanlış duymadınız. Carlssin, gelecekteki bilgileri kullanarak borsa yatırımları yaptığını söylüyor. Carlssin'in iddiasına göre, gelecekte borsa tarihinin tüm detayları arşivlenmiş durumda ve o da bu bilgileri kullanarak şimdiki zamanda para kazanmış. Hatta sorgu sırasında, gelecekteki büyük olaylarla ilgili bilgiler de vermiş. Ancak bu bilgilerin tam olarak ne olduğu kamuoyuna açıklanmadı. Carlssin'in hikayesi daha da gizemli hale geliyor, çünkü bir süre sonra kefaletle serbest bırakılıyor ve bir daha asla bulunamıyor. Arkasında herhangi bir iz bırakmadan ortadan kayboluyor. Ne sahte kimliğine dair bir kanıt ne de geçmiş hayatına dair herhangi bir bilgi bulunabiliyor. Bazı kişiler, bunun bir komplo teorisi ya da bir internet efsanesi olduğunu düşünüyor. Ancak bazıları ise Carlssin'in gerçekten bir zaman yolcusu olduğuna inanıyor. Belki de geleceğin teknolojisiyle zamanda yolculuk yapıldı ve Carlssin bu yüzden ortadan kayboldu. Kim bilir? Bu hikaye, internetin en gizemli vakalarından biri olmaya devam ediyor. Gerçek mi, efsane mi? Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Ancak bir şey kesin, Andrew Carlssin'in hikayesi, zaman yolculuğu fikrini her zaman heyecan verici kılan örneklerden biri. Sıradaki zaman yolcumuz ise Rudolf Fentz. 1950 yılının bir Haziran gecesi, New York'un yoğun caddelerinden birinde, oldukça tuhaf bir olay yaşandı. Kalabalık ve hızlı yayılmanın ortasında, geçmişten günümüze uzanan gibi görünen bir adam belirdi. Üzerindeki modası geçmiş kıyafetleri vardı. 19. yüzyıla ait bir frak, yüksek yakalı gömlek ve uzun eski model ayakkabılar. Farklı görünümde, elindeki eşyalarla daha da belirginleşiyordu. Adamın cebinde bir altın cep saati, 5 sent değerinde eski para ve Rudolf Fentz adına bir kişiye ait bir kartvizit bulundu.
Ancak bu adam bir hayalet gibi ortaya çıktı ve ne yazık ki birkaç dakika sonra trajik bir şekilde bir araba kazasında hayatını kaybetti. Polisler bu gizemli adamların süreçlerinde işler iyice tuhaf bir hal aldı. Kartvizitteki adı araştırıldığında, 1876 yılında kaybolan ve bir daha asla bulunamayan bir adamın kayıtlarına ulaştılar. Rudolf Fentz'in kaybı, o dönemdeki çaresizlikleri içinde kalmıştı ama asla çözülememişti, ta ki 74 yıl sonra, New York'un cadde kalabalıklarında aniden bire ortaya çıkana kadar. Peki, Rudolf Fentz kimdi? Zamanda yolculuklar mı gitmişti, yoksa paralel evrenlerin birleştiği bir yerden mi geçmişti? Üzerindeki eşyalar neden hiç eskimemişti ve nasıl bu kadar farklı bir zamanda belirlenmişti? Bu olayın devam eden, gerçeği asla tam olarak öğrenemeyenler, ama anlatılan bu hikaye, kırgınlığa kadar insanların zihinlerinde bir sır perdesi olarak kaldı. Belki de katmanları, sandığımızdan daha ince bir perdeyle birbirine dokunuyor. Ve bir gün, bir başka Rudolf Fentz daha bu dünyada ortaya çıkabilir. Son zaman yolcumuz ise Sir Victor Goddard. Sir Victor Goddard, Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde görev yapan saygın bir subaydı. 1935 yılında İskoçya'dan İngiltere'ye doğru uçakla yaptığı bir seyahat sırasında inanılmaz bir şey yaşadı. Goddard, ürünlerin eski bir hava üssü olan Direm'in üzerinde uçarken fırtınaya yakalandı. Görüş neredeyse sıfıra inmişti. Ancak kısa bir süre sonra hava başından açıldı ve Goddard aynı hava üssünün üzerinden geçerek fark etti. Ancak bu kez her şey farklıydı. Terk edilmiş olması gereken üs oldukça aktif gör. Uçak hangarlarında parlak sarı renkte değişen uçaklar ve mavi üniformalar giymiş teknisyenler mevcuttu. Ancak o dönemde Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin uçakları sarıya boyanmıyordu ve teknisyenlerin üniformaları da mavi değildi. Goddard, gördüklerini anlayamadan yeniden fırtınanın içine girdi ve sonunda güvenli bir şekilde iniş yaptı. Beklenen şu ki, birkaç yıl sonra Kraliyet Hava Kuvvetleri uçaklarını gerçekten sarıya boyamaya ve teknisyenlerine mavi üniforma. Bu olay, bazılarına göre bir zaman yolculuğuna ya da alternatif bir gerçekliğe açılan bir pencereydi. Kimileri ise bunun stres altında zihnin bir oyunu olduğunu düşünüyor. Ancak Sir Victor Goddard'ın anlattıkları, ayrıntılı açıklama yapılamayan esrarengiz bir deneyim olarak tarihe geçti. Sizce bu olay gerçekten yaşanmış olabilir mi, yoksa bir tür halüsinasyon mu? Düşüncelerinizi açıklamaları yazmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki olay örgüsünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.